Son Bikill kanalından hepinize selamlar. Ben Merve. <laughs> Arkadaşlar ben Mert. <clears throat> Biliyorsunuz ki askerdeydim. Yaklaşık bir hafta 10 günlük, yani bir hafta ile 10 gün arası bir izin aldım. Geldim. Bu arada dedim ki video çekeyim. Fırsat buldukça tabi. Die Young, Die Young, <laughs> Ya çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Die Young diye bir oyun aldım hemen. Dedim ki yeni bir oyunla giriş yapayım. Oyunun kısaca konusu şu. Hiçbir sebebi yokken kaçırılıyor bir tane kız. Akdeniz'de bir adada açıyor gözlerini. Kendini bir tane kuyuda buluyor. Kız yani normal hayatındaki becerileriyle o adadan kurtulmaya çalışıyor. Hayatta kalmaya ve odadan kurtulmaya çalışıyor. Olay bu. Yani hayatta kalma oyunu diyebiliriz. Hemen New Game deyip bir oyunumuza başlayalım bakalım. Çok küçük bir 5 dakika falan bakmıştım daha önce.
Born into the high life.
<clears throat> Sosyete kızıymış bu.
I always liked to exceed, always loved strong sensations.
İşte dağa falan tırmanıyor. Dağcılık falan yapıyor. Yani sporla uğraşmayı seviyor.
I
Bayağı da zengin bir aileden geliyor.
talent, just more
İşte uyuşturucu partilerinde falan boy gösteriyor. Şu kızımız bu arada.
always the people living on the edge.
Bu değil. Bu uyuşturucu. Aman ha, kullanmıyor. Aman ha. İşte böyle son model arabalarla falan geziyor.
Nothing could
Zaten bu kadar. Bir iki tane daha görüntü var. Böyle anlatıyor.
It was supposed to be
İşte normal hayatım diyor, beni bu adaya hiç hazırlamamıştı falan diyor.
done deal.
Kaçırılmış. Adaya tatile gidiyorlar, kaçırılıyor hatun kişisi. Heh, şuradan da bir not düşüyor. Bir tane not düşecekti. O kadar. Yani giriş ekranında başka bir şey yok. Not da harita. Şimdi zaten sağda da yazıyor. Someone has thrown a map from above the well diye. Yani diyor ki biri diyor harita fırlattı. Kim o acaba diyor. Burada görevlerimiz var. İlk görevimizi yaptık. Haritayı aldık. Haritayı keşfet diyor. Bakalım. Kırmızı. Ha. Bu kırmızı çizilen yerlerle bize bizim kaçmamızı isteyen birisi yollamış bunu. Ve böyle önemli yerleri falan işaretlemiş bize. Questlerimize bakalım. Haritadaki kırmızı yerleri takip et diyor. Haritamızın kırmızı yerlerini buymuş bakın gelen şey. Ana bu kim? Ninja. Bu. Mevzu bu. Biz buralara gitmeye çalışacağız. Ha şu an şeydeyiz. Pardon bu değil. Pardon bu. Pardon bu değil. Bu. Biz buradayız. Mesela burayı şey yapmış. Şuraya gidelim önce diyor. Aa bakın. Su şeysi var. Questlere gelelim.
Buradan tırmanacağız ve su kaynağını bulacağız. Haydi tırmanalım. Hop. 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 Direkt şuraya atlayabilir mi? Atladık. Tamam. O zaman boşuna koymuşsunuz şu alttakini. <laughs> Maymun gibi tırmandık. Hop. Tırmanıcı olduğu için sağlam çıkış yaptık. Ve <clears throat> Kuyudan çıktık. Şimdiki amacımız E diyor. E ne diyor? E'ye basayım mı?
Andre!
Şuraya gideceğiz. Yani şu tarafa gidersek olacak. Bu save. Böyle E'ye basılı tutuyor. Ateş atınca save oluyor. Oyunda craft var. Bakın. <clears throat> Craft sistemi var. Falan filan. Bunlar yapılıyor. Mesela bu ne? İyileştirme tozu yapıyor. Şunlardan toplarsak Mamun anamızın favori şeysini. Bu da bildiğimiz kumaş. Bunda da küçük bir bandaj yapılıyor. Şimdi biz baktığımız kadarıyla şu tarafa gidecektik. Shift'e basarsak hızlı koşuyor. Alta basarsan diyor da arkaya bakıyor diyor. Ama neyse ya. Basalım mı? Hadi bastım. C'ye basarsak da eğiliyormuş. Tamam. Umarım ses çok gelmiyordur veya çok az gelmiyordur. Onu ayarlayamadım. Aldık, bir şeyler toplaya toplaya ilerliyoruz. Bunu da alalım. Bu elma. Bakın şimdi bakın. Hop, canımız arttı, gördünüz mü? Bundan bir daha alalım. Bunlar craft iş. Ha, burası bina. Buraya gidelim. Ben işte buraya kadar falan geldim. Bir tane it kovaladı beni. Sonra heyecanı kaçmasın diye çıktım. Oyun oynanabilir mi diye bakmıştım. Yani oyunu oynayıp önceden şey yapmak değildi amacım. Zaten hemen kısaca baktım. Grafikleri falan iğrenç gelmedi gözüme. Ondan sonra hemen ben de dedim ki o zaman video çekeyim. Mısır tarlalarından, buğday tarlalarından gidiyoruz. Şimdi biz su kaynağı bulalım bulmasına da neymiş? Bunu da alalım. <clears throat> Bulalım bulmasına da. Bu ne? Bunu da alalım. Bunları toplayalım biz ya. Hep toplayalım. Mam'ın favori şeysinden aldık. Bunda biz hell powder yapabiliriz. Alamıyoruz. Bir dakika. Hemen ne yapalım o zaman? Bundan yapalım. E'ye bastım, yapıyorum. Bakın oldu. Bunu alalım. Bir daha yapalım mı? Oldu mu? Evet, olmuş. Hop. Şu ne? Kapalı. Bu arada oyun alfada. Alfa sürümünde şu anda. Elma yersek bakın canımız... Aa, su da arttı. Hem canı arttırıyor hem suyu arttırıyor. Su kuyusu demişti ya hani şeyde. Aa, bakın bakın. Şurada ne var? Bakın. Bak bekleyin, şimdi çıkacak.
Oraya gidelim mi be? Ha yani haritadan o kısım gözükmüyor. Biz şu map'ten bakarsak eğer buradayız. Yeşilli bir alan var. Yeşilli bir alana geçiş yapalım. Burası mı yeşilli alan? Twin House'u keşfettik. İçinde kim bilir ne garabetler var. Bundan çıkmak için bir yol. Çıkalım. Çık lan çık. Hii, Allah, aa çıktık. Lan salak çık. Lan salak niye düştün? Aptal. Allah fare bize mi saldıracak? Ah fareye bak, saldırdı hakikaten. <coughs> Farenin saldırısına ilk defa uğradım bir oyunda. Yo gerçi şeyde de vardı. Aman birçok oyunda var ya. Hop. Aman aman düşme. Heh. Umarım zıplayabilirim. Lan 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 lan. Evet. Çok iyi. Bu ne? Ya hayır, korktum ya. Aman. Kaç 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 kaç. Vallahi takıldım. Aşağı düştüm ya. Ne aldık ona da bakamadık. Ne aldım ben? İki tane bu var. Okey anladık da. Ha, craft'a geldik. Bir şey aldım yani, o neydi? Bilmiyorum ya, her neyse. Gene fareler var. Yemek şeyi bulduk, bir de döküman bulduk bir tane. Ona bir bakalım şu taşın üstünde. Döküman. Ha, ha, ha. Hiçbir şey anlamadım. Çünkü okumadım. Çünkü okusam 2 saat okurdum. Okumam gerekirdi. Her neyse. Bu ne? Çok karanlık ya. Eğilelim. İnşallah fare mare çıkmaz yine. Tuzak muzak yoktur değil mi? Bu ne? Klot aldık. Klot. Aha fare. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Buradan atlayamıyoruz. Buradan mı atlayacağız? Ölürüm lan buradan. Atladık artık ya. Ölmeyiz umarım. Ölmedik. Burada vakit mi kaybediyor? Aa su. Çalışmıyor. Su kaynağını keşfettim işte. Su. Aa böyleymiş. Bakın bakın. Solda mavi var ya, o doluyor. Suyu fullleyeyim bari. Peki bu ne?
Ha, tamir etmek için diyor. Bozuk mu lan bu? Şimdi find the kuleyi bul diyor. Bulalım. Inventory'mizi, ha şurada gelmiş yemek. Map'e bir daha bakalım. Map güncellendi herhalde. Heh, burada güncellenmiş. Dokümanteriye bakalım. Biz şu an burada olmamız gerekiyor. Kule burada mı? Şuraya bir gidelim. Buradaysak burada şey varsa sola gidersek belki kule buradadır. Şu tarafta olabilir. Dındırırın, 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 dındırırın. O tarafta mı ki hakikaten? Gerçi kule yani büyük bir yerdir ya, gözükür herhalde. Şuradan koştura koştura gidelim. Amacımız hayatta kalmak ve şu an... Aha, burası ne oldu? Aha işte it. Gördünüz mü? İt bu. Rottweiler cinsi bir köpek. Buna saldıramıyor muyuz? Şimdi bakın bunu nasıl atlatacağız? Buradan şu şeye, taşa. Hop. Bu kesin buraya gelir. Bu köpek de çok her yere takip ediyor ya. Nasıl saklanacağız? Vallahi görüyor bu ya bizi. Ağaca tırmanabiliyor muyuz ki? Inventory'den yapılmıyor mu ya? Şöyle arkadaşlar mesaj geliyor, kusura bakmayın. Hemen bir sesini kısıyorum. Kıstım. Kıstım, kıstım, kıstım. Ha, bandaj yapalım. Artık bizim bandajımız da var. Bakın. Ya aman be, defol git be köpek. Her neyse bizim amacımız oraya. Hop koştum. Bakın su gri bir şey var bizim soldaki şeyde. O da bizim staminamız. İt geliyor mu hala? Aman it gelmesin. Burası mı ya? Yok, bu gözlem kulesi. Gözetleme kulesiymiş. Biz yanlış kuleyi bulduk. Hah, şu elmadan yiyek bir canımız da olsun. Annemizin şeyinden de toplayalım. Hop. Hah, burada ne yaptık? Ha, sev zannettim. Bu ne? Bulmark falan diyor. Ne yapacağız bunu? Diyor. Tamam dedik. Aa bakın. Çık lan çık. Şuraya. Buradan.
Buraya. Ay iyi parkuru hani şey değil, zorlayıcı değil. <clears throat> Umarım demir falan kırılmaz da. Çıkabiliriz. Çıktık. Şimdi gözetle abi bir sopa falan bıçak mıçak bir şey bulabilsek. Öldüm. Neyse sıkıntı yok. Aa, sıkıntı nasıl yok? Orada sevlemedik ki biz. Ta en baştan mı başlayacağız ya? Aynen en baştan başlayacağız gibi. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. No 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 no. Of of, hakikaten en baştan ya. Ama arkadaşlar ben bir geçivereyim de oradan devam edelim. O kulenin oradan devam edelim. Hemen geliyorum. <clears throat> Arkadaşlar kuleden evvel <clears throat> bu ilk girdiğimiz bir tane bina vardı ya. Ben oranın tepesine çıktım. Ve burayı buldum. Bir tane de not buldum. Bir saniye nota bakalım hemen. Onu gördüm. Beni arıyordu falan diyor bu notu yazan. Ne aldık? Cloth aldık. İşte bir saniye. Saldırabiliyor muyuz bununla? Hah güzel. Peki bunun şeyi var mı? Gücü de var. Bu kötü. Kullanma süresi var yani. Baksanıza her yere göz çizmişler. Burası terk edilmiş bir yer. Not mu? Odun. Wooden pickup aldık. Aa su diyor. Ne oldu? Su mu varmış içinde? Bir not daha. İşte bir o artık bakın kimden bahsediyor bilmiyorum. Muhtemelen bizi kaçıran kişi. Bu yazmış. O hala burada. Aklımı kaybediyorum. Onu hissedebiliyorum. Onu görüyorum falan demiş. Düşünsenize buradasınız ve herif şurada görüyorsunuz falan. Çok korkunç ya. Şahsen çok korkunç yani. Onu alamıyoruz. Bir tane almıştım ben. İtten köpekten kaçarken. Buradan atlarsak nereye? Biz burada oyalanmasak mı ya da? Şuradan gidebiliyor muyuz? Hop. Vursam kırılır mı? Hi, kırılmadı. O zaman buradan atlıyorum. Ha, keşfettik, tamamlandı. Tamam. Şimdi bakın şuradan quest diyelim. Şimdi bu görev mi? Bunu işaretleyemiyor muyuz? Bakın bunu aktif ettim, gördünüz mü? The fuck are my friends? I need to find them dedi. Map'e bakalım. Bize bunun için bir işaret gösterecek mi? Hayır. Craft'ımızda bir şey çıktı. Bandaj yapabiliyormuşuz. Yapalım. Yaptık. Tamam, bu ne? Bunu ne yapacağız?
Marketteki en iyi şey değil diyor. <laughs> Olsun. Tamam. İtemlere bakalım. Tamam anladık. Bu bizim bandajımız. Şunları da bakalım da orada ünlem çıkmasın. Ben diyorum şu aşağıdan yukarı doğru yapalım. Değil mi? Siz ne diyorsunuz? Bence öyle yapalım. Ama nasıl bulacağım? Dokümanlara baksak. Biz şu an buradaydık. Buraya mı geldik? Galiba. Burada da ninja vardı. Tamam şuraya. Burada su şeyini bulaydık iyiydi ya. Su şeyi neredeydi burada? Hani bizim... Aa, şuna gidecektik biz. O hiç o ne? Elinde bir şey tutuyordu o. Ne tutuyor? Orak tutuyor. Vallahi orak tutuyor. Bu herhalde bu adanın katillerinden bir tanesi. Biz eğiliyor muyuz? Yo. Ha, su şeysi şuradaydı herhalde. Burada mıydı? Aynen buradaymış. Bakın şöyle hop yapınca düzeliyor. Bak diyor ki düzelteyim mi bunu? Düzeltiyor mu? Bozuyor mu iyice? Ama düzeltmek için şey lazım falan diyordu ilk başta. Hadi bir deneyelim ya. Düzeltiyor herhalde. Ha, fareler de çıktı bu arada. Artık böyle su koyabiliyor. Çok güzel. Bir tane fare öldürsek. Aman hiç uğraşmayalım. Görevimize odaklanmamız gerekiyor. Tabii şey de güzel. Mesela şimdi ben bu herifleri falan ararken diğer görevleri de yanlışlıkla yapmış oluyorum. O güzel bir şey. O mantığı severim oyunlarda. Nereden gideyim? Yoldan gideyim mi? Hadi bir yoldan gidelim ya. Değişiklik olsun. Hem araziye bakmış oluruz. Yılan. Yılan vardı. Göstereyim mi size? Gel. Gel. Nerede? Neyse kaçtı herhalde. Nasıl olsa suyum full diye, susamadım hiç diye koşturup duruyorum. Yani neyse ya, yoldan gitmek de sıktı, dümdüz yol ya. <laughs> Şuradan gideceğim. Kadın yoruldu. Staminası düşüyor tabi. Elma yerim. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Şuraya çıkacaktık doğru. Tamam çıkalım. Hani bir tane az önce katili gördük ya oraklı. Acaba o adamdan başka buralarda falan da bu ne? Bunu alalım. Ha, o adamdan başka var mı? Buralarda falan. Hop aldım. Tamam. Gözetleme kulesini bulduk. Şimdi bizim herhalde... Ha şuradaymış ya sevleme. Burayı bir sevleyelim de. Ölürsek falan buradan devam edelim. Atlayamıyorum bazen. Hop.
Tamam. Buradan geçiş yok. Bunlar şeyler. Demiştik buna. Demiştik. Şuraya zıplayalım. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Tamam. Ben burada bir yerde nerede öldüm? Buradan çıktım. Şu tahtaların üzerinde ölmüşüm. <laughs> Belli oldu nerede öldüm. <laughs> Allah'tan sevledik. Çok merak ettim ya. Şu gözetleme kulesini de bir keşfedelim sizle beraber. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar tabi bayağı bir süredir oyun oynamadığım için oyun mekaniklerim yavaşlamış. Yavaşlamış da doğru kelime olmadı ya. Kötüleşmiş mi deseydim? Kötüleşmiş durumda. <laughs> Hop. Ha, buraya bakmıştık. Bunları almamış olduk tabi. Buraya atlamıyor değil mi? Tamam. Hızlı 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 hızlı. Ben oradan niye düşüyorum ya? Aa, bir yere çıkamadık ya. Hop. Hop. Şu işareti görmeden zıplamamak lazım. Ben onu gördüm zannettim. Zıplayıverdim, düştüm. Çıktık, tamam. Sakin sakin. Bakın eğiliyorum. Ha, buradan takılıyor gibi bir şey oluyor buraya. O yüzden ben düştüm demek ki. Çok ince, çok yavaş. Hah. Geçtik. Bu ne? Bu ipten alınmıyor diyor çünkü nereden geçeceğiz? Daha tırmanılıyor mu? Tırmanılmıyor. Şuraya mı? Buradan ölmemek lazım ya. Ayağım kırıldı. Hih! Birisi var. Bir saniye arkadaşlar bakın. Bakın bakın bakın. Sesi bir açayım. Diyalog mu? Diyalog da gibi değil gibi de. Biraz daha açayım ya. Çok mu açtım? Ha, duyuyor musunuz? Lütfen beni buradan çıkart diyor. Nerede? Bir saniye ben bir canımı doldurayım bakayım. Tamam, seni çıkartacağım oradan, bekle. Bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle, benim canım az. Aa, canımı ha. Şunu bir yiyeyim, hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Bunları toplayayım da öyle. Hah, konuşuyoruz. What's going on here? Ha, diyelim ki. Kim var orada?
Huh? Who are you? Please, whoever you are, get me out of here!
Beni lütfen buradan çıkart dedi. Biz de şunu diyebiliriz. Az önce bir hap aldık. Al bunları, ben başka bir şey yapmak istemiyorum. Senin ne olduğunu bilmek bile istemiyorum dedik. Veya şunu diyebiliriz. Sakin ol, seni incitmek istemiyorum. Ne diyelim? Seni incitmek istemiyorum bir diyelim bakalım ne diyecek.
<laughs> Thank heavens! Please, open this damn hatch!
Bu lanet şeyi aç dedi. I need a key yapmak için işte bir anahtara ihtiyacım var. Nerede anahtar biliyor musun? <laughs> Veya şunu diyebiliriz. Gerizekalı salak, burası kilitli, ben de çilingir değilim. Biz bir diyelim ki bakalım anahtar nerede diyelim, azıcık macera olsun.
Fuck me. I can't take being stuck in here any longer.
Birazcık dayanmaya çalış dedik. Veya burada başı dertte olan tek sen değilsin diyelim. Birazcık sert çıkalım ya, bu ne ağlayıp duruyor Allah Allah. Biz de kuyudan çıktık kardeşim. Allah'ım ya. Heh, adam ol. Peki peki dedi.
All right.
Kimsin sen, adın ne diyelim mi? Diyelim bir ya.
Michael.
Michael'mış. Bakın şu sağdaki isimlerden biri değil.
My name's Michael, and I don't want to die in here.
Burada ölmek istemiyorum dedi. Adım Michael dedi. Tamam Michael. Seni oradan çıkarmak için bir yol bulacağım. Ben de kaçırıldım diyelim. Bizim hikayemizi bilsin bence.
What the fuck's going on here?
Burada neler oluyor dedi.
Get me out of here. We'll have each other's backs.
Beraber geri dönebiliriz dedi. Oraya nasıl düştüğünü anlat diyelim mi? Bir diyelim bakalım.
Hell, what do I know? The last thing I remember is my friends running away and some asshole hitting me over the head with a stone.
Taşla birisi kafasına vurmuş, arkadaşlarımla kaçıyorduk, en son hatırladığım şey bu dedi. Daha fazla ne olduğunu anlatman gerekiyor mu? Nasıl bu adaya geldin diyelim mi? Yani nasıl daha fazla anlat, ben sana inanmadım diyelim. Şüpheli davranalım bakalım ne yapacak.
We were camped near a mountain pass.
Dağların orada kamp yapıyorlarmış.
Danny was messing around with his Polaroid and JD was obsessing over our supplies. Suddenly, a bunch of guys came out of nowhere and attacked us.
Direkt birileri gelmiş saldırmışlar bunlara. Tamam, about rest diyelim. How about bunu dedik.
No! Please, don't abandon me.
Burada çıldırırım dedi.
I'll go crazy in here.
Benim gitmem lazım dedik de.
Sakin ol, seni buradan çıkartacağım, söz veriyorum diyelim mi? Hadi diyelim.
Thanks. I'll wait then, but please, hurry.
Lütfen acele et dedi. Teşekkür etti bize. Aman aman, bir şey gelip bizi almasın da. Ne aldık? Cloth aldık. Şimdi bizim herhalde bir görev daha eklendi bize. Bir bakalım. Hah bakın yeni. Ha çok iyi ya. Diyor ki bu şimdi kamp falan demişti ya. Kampa gelmiştik, orada saldırıya uğradık dediydi yani. O yüzden diyor ki bunların bir kampını bul diyor. Bize bir görev vermiş. Biz bu görevi yapalım önce. Tabi bunu diğer bölümde yapalım arkadaşlar. Şuna da bir vuralım, belki açılır. Vurulmuyor. Bakın şimdi güçlü saldırı yapacak herhalde. Tamam. Arkadaşlar umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.